Selam dostlar, Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, bu videomuzda artık End'e gideceğiz ve bir tane elytra alacağız. Dostlar, daha çok böyle Survival videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Video hakkında görüşlerinizi de aşağıdaki yorumlar kısmında belirtirseniz çok iyi olur. Şimdi End'e gitmemiz için bize bayağı bir Ender Pearl lazım. 12 tane falan lazım. Burada bir tane var. Şimdi Nether'a gideceğiz. Bu neydi? Çarpık ormandaydı galiba. Orada Enderman'ler spawnlanıyordu.
Hı.
Oradaki Enderman'leri bir keselim bakalım. Dostlar, şimdi şöyle bir şey var. Şu an Tolgay da aynı anda kayıtta. Zaten Tolgay'dan izleyenler de görüyordur. Bu video öyle olacak. İkimiz de hani End olduğu için ayrı ayrı kayıt alacağız. Şuradan mı iniyorduk lan aşağı? Nereden iniyorduk?
Kanka ben hiç bilmiyordum ki zaten.
Ha tamam, şura şura gel şura. Evet, çarpık biyomuna geldik ve bir tane Enderman gördük. E sen indin, ben nasıl ineceğim hocam? Hadi bakalım.
Atla.
Aynen, bayağı iş yaptı.
<laughs> Dur.
Hadi şunu tekneye koy, keselim. Ya o <laughs> hiçbir şey olmuyor ya.
Ya neyse.
Heh tamam.
Heh.
Oy, tek attık.
3 tane çıktı.
Sende ganimet var mıydı?
Var var.
Hey o zaman.
Hadi bakalım. Bulacağız mı o da var.
Burada spawn olur. Chunkları falan kısmanın bir anlamı olmaz şu anda. Oy.
<laughs>
Evet, şimdi seni de bir keselim bakalım. Kaç düştü?
4, bir düştü bundan.
Ah lan, 4 oldu. 5 tane var şu an. Evet, bir tane daha baktık uzaktan gözüne. Şöyle ondan 2 tane düştü herhalde. Az kaldı, bitiyor. Tamam, bir tane daha buldum ben. Sen de onu kes, ben de bunu keseyim. Oo, 4 tane oldu. 3 tane düştü lan bundan.
Aa bir tane daha var burada.
Neredesin ki sen? Ben seni kaybettim biliyor musun?
Nasıl anlatayım?
Hayır tamam, gördüm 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 gördüm.
Geri kaçtığın yerde.
Arkanda kaç oldu? Büyük ihtimal tamamladı.
Ha 14 oldu.
Tamam, yeter bu kadar. Tamamdır, eve gel. <laughs> O nasıl bir tamamdır demek?
<laughs>
<laughs> Bir yan bir tarafa neyse. Tamamdır, eve geldik. Al bakalım şu blaze çubuklarını dönüştür. Şimdi bir açığa çıkalım.
14 tane göz tamam.
Gel bakalım, adanın üstünden açıklığa bir tarafa doğru atalım. Umarım yakındadır ya. Bir daha uğraşmayalım ya. Bir de 5000 blok uzaktaymış.
Umarım. Sıçış.
<laughs> At bakalım. Nereye gitti?
Taraf.
Heh, tamam.
Hadi.
Tekne al. Ben tekne alıp geliyorum, bekle. Aha geldik lan.
Aha gel.
Ye sonunda.
Aşağı mı?
Aşağı aşağı.
Okey. Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
Alalım bunu.
Dostlar, bir de videoya girerken şunu söylemeyi unutmuşum. Bugün Tolgay'ın doğum günü.
Bugün kimin doğum günü? Tolgay'ın doğum günü.
Ha evet doğru.
İyi ki doğdun kral. Buraya şey editi koyacağım.
Çok bok.
İyi ki doğum günün <laughs> kutlu olsun Tolgay.
Heh. <laughs> Bu arada aşağımızda alan yok ya. Biraz kazmamız gerekecek etrafı.
Yaparız ya.
Ben ne yapıyorum kanka?
Oğlum bura değil mi? He.
İşte.
<laughs> Ben görmedim lan yan tarafı. Tamam dur, ben de başarım alayım. Aa, aldım. Hocam hiç ben şey yapmıyorum. Direkt portal odasını aramaya başlıyorum şu anda. Şurası mı?
Hadi bak.
Kapı taktiği maktiği yemez hocam. Rastgele geziyorum şu anda. Bir dakika.
Yarışma yapalım mı? İlk bulan kazansın.
Lav sesi geliyor, dur.
Gelmiyordur ya.
Geliyor. Ya normal bir şeyse asıl o zaman şey oldum yani.
Aa.
Aha şey buldum lan. Neydi? Demir şablonu buldum. Bir de kütüphaneyi buldum. Kütüphanede de çıkıyor değil mi? Oğlum bu ne tuhaf kütüphane lan.
Aha.
Kütüphanenin içinde şey var. Ametist riyotu var. Ametist riyotundan madeni açılıyor. Oy oy.
<chuckles>
Sonsuzluk çıktı güzel kitaptan. Şeyden, chest'ten.
İyi ki varsın, iyi Ki doğdum.
Hocam şey diyeceğim, ne diyecektim lan? Şuradan devam ediyordu, acaba o tarafta mıdır end şeyi, portal girişi?
Aa buldum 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 buldum.
Buldun mu? Geliyorum.
Gel spawner'ı kırıyorum.
Banları kır ya, bir işimize yaramaz. İsmini görüyorum da. Ha lan oğlum, yaklaşmışım ya. Demir kapıdan gitmeyi tahttan gitseymişim buradaymışım. Dostlar o zaman biz etraftan biraz obsidyen toplayalım. Şu obsidyenleri falan kıralım. Buraya bir portal oluşturup bizim portalla bağlantısını kuralım. Tamamdır dostlar, portalları birbirine bağladık. Şu çaprazda end portalı, bu tarafta normal base'imizin portalı var. Şimdi eve döneceğiz. Birkaç tane böyle işte bloktur, end'de ihtiyacımız olacak malzemeleri alacağız. Sonra end'e gideceğiz.
Dostlar şimdi hızlı bir şekilde portalı açıyoruz. Bismillah. Go.
Aa. <laughs> Lan aşağı düş. <laughs> Aşağı. O bok gibi bir yerde spawn olduk.
Harbi bu ne oğlum?
End adamız biraz büyük gibi duruyor ama umarım kötü değildir ya.
Ya gene End'i kaplama videosu gelirse sıçtık yani.
Bakarız. Tamam söz. Oğlum <laughs> Allah'tan ada büyükmüş.
Allah'tan aşağı düşüyoruz.
Ama kuleler küçük lan. Kuleler çok büyük değilmiş. Kuleler basit. Böyle şey yapacağım. Ara ara koyarım ya. Aha iki tane yanlışlıkla bakmışım lan. Yo şeyin ejderhanın peşindelermiş.
Ben kulelere koymayacağım artık ya. Her video her video yeter ama.
Ben de koymuyorum.
Evet dostlar, kuleler bitti sonunda. Ejderha şimdi insin, biz de hızlı bir şekilde keselim onu.
Kaçma. Ben senden nasıl vuracağım? Onun.
Amını.
Sen uçtun herhalde.
Aa, geldim ben.
Ha tamam. Aha geliyor. Yay. Hadi be abi, ne döndün ki ya. Oha bayağı vurduk lan. Ben bu kadar beklemiyordum.
Dayı geleceksin mi pol?
Ha bir kez daha geliyor. Evet öyle güzel bir yere blok koymuşsunuz ki Tolgay Bey.
<laughs>
Aa lan oğlum ya, azıcık daha dursaydı ölüyordu. Yay, artık büyük ihtimal son. İkimiz de uçurmazsa son.
Hadi öldü öldü öldü. Dönmezse artık.
Hadi son vuruşu sen yap, hadi doğum günü bugün.
GG.
Yay. Ezbin. Oyundaki en basit map şey mob. Oo XP. Hepsini al ama, tamam mı?
Doğum günü aga, doğum günü. <laughs>
Daha gene, daha gene, daha gene. Aa hepsini ben aldım za. Ah lan.
Haydi Ensti.
Oğlum bir aralarda za diye bir şey vardı değil mi lan? Ne yapayım, biraz daha şey böyle. Güncel de za bayağı eski bir şey. Oğlum optimize etmek için bak, oyunu optimize etmek için biraz da olsa optimize etmek için Optifine kuruyoruz.
Durur muyum lan? Hiç denemeyeceğim.
O bile bozuk anasını satayım. <laughs> Ya şunu tutturmayı deneme, boş ver ya. Şimdi öleceksin.
Denemeyeceğim zaten, korkuyorum.
Şimdi ölecek, oturur aşağı. İlk End City benimdir. Yatarlar. Ejderhayı vurmana izin verdi.
Hadi bakalım. Geçtim tamam.
Dur ben de geliyorum. Hop.
Şöyle koordinatını alalım.
Zing.
Aldım ben.
Koordinatını al. Hadi bakalım yakınlarda arayalım.
Tamam ben koşuyorum
Aha gel gel, önümüze var. Önümüzde var, gel. Sen de çanklar. Aa şey de var lan, gemi de var. Önümüzde var. Sen de yüklenmemiştir belki çanklar.
ben.
O harbi göremiyor musun?
Şu an görünmüyor. Benim çankım 12 benim oğlum.
Bak biraz daha gel. He, ah lan. Tam burası geldik ya. Tamamdır, güzel. Artık bir tane elitramız var. Oley be artık. Oğlum var ya, bu seride de bayağı istiyordum biliyor musun şey elitramız olması. Adanın ortasındayız ya. Her yere uzak.
He, uçamıyorduk.
Harbi ya. Durmadan ya şey böyle rastgele yerlere portal açıp veya dümdüz gidiyorduk falan. Artık Enderman diyorum lan. <laughs> Artık şeyimiz var. Elitramız. Mesela sen de bir Bunu yapmasan da ben de zıplasam boşa blok harcamasak.
Ha gel.
Ya işte geldik.
Şimdi şöyle hızlıca, şöyle hızlıca çıkalım. Gelmişiz. Tamam.
Ya hadi hadi al başarımı, hadi ağlama ağlama, hadi ağlama.
Zıpla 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 zıpla.
Ağlama hadi ağla. İlk sen al, hadi ağlama.
Alacağım zaten.
Sabahtan beri uğraştı şey ya.
Ya şey istikbali aldı ya.
Bana mı geldi? <laughs> Lan ne diyorsun oğlum?
<laughs> Hayır istikbali aldı da kötü bir şey demedim ya.
Başarımı aldın.
Ha aynen başarımı aldı.
Daha doğru bir terim olur.
Çocuğu.
Bak kafayı da alıyorum, görüyor musun? Zın, alamadım. <laughs> Aa şey var, şalka var. Şalka kabuk düştü mü ondan? Düşmedi değil mi?
Ha anne.
Oy annesine de videoda bağırıyor.
Bekle geliyorum. Direkt yukarıdan girdim ben buraya bu arada.
Nasıl girdin lan yukarıdan?
Zırh.
Ya ben avelim ya.
Oo eğer. Oy güzel elmas çıktı ha.
Tamam elmasları topla çünkü bayağı ihtiyacımız olacak. Şey çıktı mı?
Keşke ne?
Demirci şablonu. Şunların hepsini tek tek kesek gel.
Kanka inebilsem keseceğim.
Oğlum inebilsen değil, ben öleceğim.
Kanadı çıkarsan hani ne güzel olur.
Ama bilerek çıkartmıyorum. Ben böyle kesebildiğimi kestim.
Ya bana hala vurup duruyorlar. Döveceğim öldüreceğim. Ya gene vurdu ya. Deli ediyor beni.
Tamam benim şey efekt bitti.
Al sana.
Şunu ben kestim hocam.
Şunu onu ben alayım mı?
Oğlum sana mı vurdu ya? <laughs> Hadi vur. Onda bayağı bir şey var. Bunu da keselim. Aa, hadi lan. Kaç saniye? 5 saniye. Bana vurmaz değil mi bunlar?
3, 2, 1 gel indim.
Tamam bitti mi? Bitti aynen.
Şu bana vursaydı ya neyse.
Kaç tane var? Bende 2 tane var. Attım sana.
6 var bende. Yukarı nasıl çıkacağız acaba?
Oy tamam. Ender Pearl. Evet galiba burası chest'in olduğu taraf mı? Evet chest var. Şunları bir keseyim ben şöyle. Hop bir tane düştü. Allah'tan ganimet var ya, hep düşüyor. Bundan da düştü.
He.
Çok güzel lan. Hadi lan.
Gidelim geçelim geçelim.
Bundan da düştü. O bayağı altın geldi, güzel. Beleş Ender chest'imizi de alalım. Tabi alabilirsin. Bu yaptığına. Aa ben aldım.
Git git tamam ya şey ya.
<laughs> Ez.
Pek bitmiyor ki. Şarkıların bana kini var herhalde.
Al al gel. Şarkıları sana atayım, sen birik. Şu taraftakileri lootladın mı? O zaman o tarafa gidelim. Ondan sonra burası bitiyor.
Dur.
Ya yine mi baktın ya? Ya bakma artık şunlara ya. Bir de iki tane ya, bir kere de bakmıyor yani.
Kanka yukarı.
İkisine aynı anda bakıyor.
<laughs> Dostlar başka bir tane daha bulduk.
Ya yine bakmış ya.
Hızlı bir şekilde.
Oğlum arkandan geliyor.
Dostlar biz yeni bir tane daha bulduk. Bunu da hızlı bir şekilde yağmalayalım. Bunun da kanadını ben alacağım.
Yani.
Sonra eve gideceğiz hızlı bir şekilde. Şimdi şu kanadı alayım ben.
Oley be, artık Tolga'nın da kanatı var. Ben de sen kanat alırken buraları şey yapıyorum, temizliyorum. Şalkır kabuğu çok önemli şu an.
Tamam. Altın çıktı gene güzel.
At zırhı çıktı, güzel bir şey çıktı. Chestplate çıktı.
Bana 3 tane falan chestplate çıktı ya.
Olsun oğlum yani Survival'dayız. Belki eşyalar gider, ölürüz falan. Sıkıntı. Sana da şey aldım bu arada. Ender chest.
Bir tane de eve lazım bize ama.
Tamam. Aa buradan yukarı çıkılıyormuş lan. He.
Şu kafayı ben alayım bari, sen alamadın.
Bana vursaydı keşke de vuramadı. Tamam. Şimdi şuraya koy. Burası küçük. Oğlum biz niye hep küçüklere denk geliyoruz? Hiç büyüğe denk gelmedik. 5 tane kollu devasa bir tanesine denk gelsek var ya. Sabaha kadar şalkır keseriz.
Dostlar şimdi bu entity'yi de bitirdik. Portalın koordinatını almıştık. Portala doğru ya Ender Pearl'le ya işte Elytra ile falan uçmaya başlayacağız. Biz gidelim. Videoya devam ederiz.
Boş ver şeyi ya. O bulduğumuz yerimiz portalı şurada ileride var bak. Ben görüyorum. Sen büyük ihtimal göremiyorsun da. Sen şimdi yukarı çık, beni takip et bloklarla gel. Aynı anda çıkalım.
Ya bir de koyabilsem.
Ben de blok var istersen ben koyayım dur. Lan.
<laughs>
Allah otistiyiz ya. Tamam mı? Gel.
Beni almadan çık da.
Gel gel.
<laughs> Allah'ım.
Hadi hadi. Oğlum sen bana ayak uydurman lazım.
Hadi.
Benim sana değil. <laughs> Dur bloğum bitti.
Uyduruyorum ben.
Dur dur. Taş çekme tamam.
Çok varmış ya.
Lan var var, bir istek daha var. Heh tamam.
Ha, hadi bakalım.
Şu ritmi bozmayalım artık. <laughs> Şu tarafa doğru dümdüz gideceğiz, tamam mı? Hiç bozma. Oğlum bu kadar çıkmamıza da gerek yokmuş lan. Hadi bakalım. Usta Minecraft oyuncuları hiç aşağı düşmeden Ender Pearl kullanmadan tekte girer mi? Ömrümüzü verdik, tekte girdim. Aha ez.
Ben de girdim.
Eve dönebiliriz. Şimdi hocam sen şu şalkırları al. Şu ejderha yumurt.
Dur baştan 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 ben girmedim.
Tamam. Şimdi hocam sen şu şalkır kabuklarını al. Sen onları hallederken ben de şu obsidiyenin üstüne şeyi koyayım. Bu ejderha yumurtasını şuraya koyayım şimdilik. Zaten bunu biz seri boyunca daha buradan alacağımızı çok sanmıyorum ama yine de orada kalsın. Şimdi güzel chestplate var burada. Onarım, kırılmazlık 3, dikenli 2. Bu
Ben bütün hepsini şu kazmanın olduğu yere attım.
güzel. Item trimleri nerede biriktiriyoruz? Burada biriktiriyoruz. Purpur bloklarını nereye koyuyoruz?
Kanka end için farklı bir sandık yap. Biz yap.
O zaman purpur bloklarını şuraya koyalım. Onun bir sürü sandık şeyimiz var zaten. Buraya.
Tamam ben bütün odunlar işte bütün şeylerle yaptım. Kabuklarla.
Al şunu da al.
End nerede?
Şunu al şunu. Nereye gidiyorsun? Kaç tane sandık oldu?
Bunu eve koyalım ya. Bunu eve koyalım. Nereye koyacağız?
Kaç tane sandık oldu? Şey sandık diyorum, şalkır.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kabuk.
Tamam 7 7'ye bölüştür.
Ay şalkır pardon.
Ben bunları önce bir şalkıra koyacağım. Sonra boyama işini yaparım ben.
Tamam ben griye boyuyorum.
Bir de bende sonsuzluk kitabı var. Yaymayı falan yaparsak iş yapar bu kitap. Ama birimize sadece değil mi? Dur ben de alayım onarım da kırmızı. Kırmızı. Heh, onarım buradaymış.
Tamamdır ben hazırım.
Şöyle. Tamam benim elektram da okey.
Şimdi bize havai fişek lazım. Bu yüzden de mob farmına gidiyoruz.